Çok güçlü Tuna.
Gerçek.
Evet.
Çok büyüktür bir.
Abi balık çok büyük.
Çok büyük balık.
Bugün partnerime söylemiştim. Sigara böreği yiyen Tuna Kızılgül. Çok cikstir kendisi. Çok kalamar tutmak istemiyor ama mecburuz, geç kaldık. Biraz kalamar tutup oğlumla sonra sirenit yakalayacağız.
Hani?
Bak bak biz iniyoruz.
Hani?
Bak biz iniyoruz. Balık da aşağı gidiyor bak yanında. Bak görüyor musun balığı?
Hayır.
Şu bak şu S gibi olan var ya, balık o işte.
Hangisi? Hadi ben aşağı indireyim mi bunu şimdi?
Neyi?
Bunu
Onu eline, onu indirebilecek mi? Başarabilecek mi peki?
indirebilirim ben.
Ha?
İndireyim mi?
Dene bakalım yavaşça. Onu yavaşça at içeri denize doğru. Eline dikkat alttaki iğnelere. Ha, bırak onu yavaşça. Tamam şimdi kamışı çok güzel tut. Hı.
Bekle. Ben biliyorum ne yapacağımı şimdi. Bunu tutmasın.
Onu tutmalısın, onu tutmalısın. Eline, ha. Yavaş yavaş bunu böyle. Ha, güzel tut ama. Güzel tut. Sağlam tut tamam mı kamışı? Ha, aferin. Aferin be sana be. Aferin be sana be. Senin var ya ruhunda var balıkçılık. Bak söylemediğim halde yaptın. Bak. Bunu böyle alttan tut böyle. Bak getir elini, getir. Bak şuraya şu delik var ya şurada bir tane bak yırtık.
Evet.
Oraya o değil. En bu parmağın girecek. Şu. Şurası girecek. Getir. Şimdi götür elini elde biraz daha öne. Götür elini götür. Bak bunu hatta biraz daha böyle. Ha. Bunu böyle yandan tut burasından. Böyle. Şuradan yani. Böyle gücünü buraya ver. Tamam mı? Şimdi sar bakalım. Bak hafif bekle. Bak bekle. Şunu böyle yapacaksın bak. Kaldıracaksın. Saracaksın. Kaldıracaksın. Saracaksın. Kaldır, sar. Kaldır, sar. Kaldır, sar. Yazılı. Ya balon ya yazılı.
Balığın üstü yazılıdır.
Tuna.
Hı. Ne?
Ya çok sağlam balon ya da iyi bir yazılı.
Ne? Yardım.
Balon.
Balon balığı olursa oha.
Balon balığı.
Tuna bak.
Yes. Can I see?
Bekle, dikkatli ol. Gelme bana, yaklaşırsan dengemiz bozulur oğlum. Çok yaklaşma. Heh, öyle uzaktan bak.
Sanki yılan gibi bir şey bu. Bu yılan balığı.
Tuna bekle. Önündeki fileyi versene oğlum, bak file var altta.
Hani?
Önde bak, en önde. Öne git, öne doğru.
En önde.
Önde file var. Bak böyle file var. Kovanın altındaki fileyi.
Biliyorum.
Kovaya dikkat et. Kovaya dikkat et. Ha, balon.
Balon balığı. Bekle.
Şerefsiz seni.
Aldım. Aldım. Yes.
Bak Tuna. Dikkatli oğlum. Uzakla yaklaşma sen buraya. Bu tehlikeli oğlum.
Bu tehlikeli. Oha. Sesi duyuyorum ben.
İstiyor mu? İstiyor mu?
Zehirli balık.
Ben de içeri dayısı gibi şimdi döverek öldüreceğim.
Bu balon mu balığı?
Evet oğlum.
Balon balığı mı?
Evet.
Yuh.
Şişiyor bunun böyle şeyi, karnı. Çok yaklaşma sen, tamam mı babacığım? Çok güçlü Tuna.
Gerçek.
Evet.
Şaka yapmıyorum değil mi gerçek?
Çok oğlum, görmüyor musun babam?
Görüyorum.
Dur.
Bir dilim ekmeği bile zorla yedirdiğimiz Tuna Efendi balık yukarı çıkmadan önce yemeği düşünüyordu.
Nefes alamıyorum.
Avcılık psikolojisi, bir de çocuk.
Oh, kaçmasın.
Orada işte konuştu da konuştu yavrum.
Kaçmasın. O büyük balık bana ait. O büyük balık bana ait. Pişirmek lazım onu. Ben pişireceğim onu da yiyeceğim. Yiyeceğim.
Tuna çok çok tehlikeli oğlum bu balık.
Gerçek mi?
Bunu dibe bırakırsam takarız. Evet.
Çok güzel. Kamış. Kamış kalacak kamış.
Dur oğlum dur.
Oo, savaşıyoruz.
Çok büyük. Ah, koptu. Ha! O kadar üzgünüm ki hiç ben balığa üzülmem ama resmen takımım onu yerden kesmeye yetmedi. Yani çok üzüldüm ya, çok üzüldüm. Gördüm aşağıda balığı çok. Jig indirdim yemedi, slider indirdim yemedi. Bir tane oğlumun yakaladığı küçük bir kalamar vardı, onu indirdim. Ona da vurdu ama takımımın gücü yetmedi. İp patladı ortadan. Çok üzüldüm ya. Yani oğlum için, oğlumla beraber ilk çıktığımızda belki de benim balıkçılık rekorumu kıracaktım oğlum sayesinde. Gel oğlum buraya gel. Oğlum da çok üzüldü ama oğlu da babası gibi aynı. Gel gel. O kalamara üzüldük. Çık ayağa, kalk ayağa, kalk kalk kalk.
Oğlum bana o kadar uğurlu geldi ki bugün. Hayatımın en büyük balığını yakaladım. Ama kaçırmak onun suçu değildi. Çünkü balık çok büyüktü. O kadar büyüktü ki o. Ben hiç oğlumdan önce o kadar büyük balık tutmamıştım. Bundan sonra hep oğlumla çıkacağım balığa ki bana oğlum şans getirsin. Tamam mı oğlum? Bak bakayım bana. Küçük kalamar o bebek değildi bu arada. O kalamar da küçük diye bebek zannetti. İşte çocuklar, keşke çocuklar dünyayı yönetse. Söyleyeceğim bu kadar. Senin elinle tutuyorum direksiyonu ki öğren. Oo, hızlı gidiyoruz ha. 25 knot.
Kıyıya döndüğümüzde de limanda Sami abiyi gördüm. Hadi gel dedim, balığa gidelim. Ve öğleden sonramızı da onunla geçirdik.
Yeme hayran kaldım. Bir göstersene şu yemini ya.
Bolivya arkadaşlar. Biraz pahalıdır, herkes kullanamaz yani.
<laughs> Kalamarı beğenmedik. Bolibif deniyoruz artık.
Burada kameranın ben 360 derece çekim yaptığını düşünüyordum ama ne yazık ki sadece beni çekmiş.
Kalamar çok aşırı sıkı değil, değil mi?
Oo.
Bırak bakayım. Açıyor. Oo, çok iyi be. Şşş, tamam çok sıkma kalamayı. Tamam dur ben de toplayayım da boşuna birbirimize dolaşmayalım.
Evet. Mali geçirdik. <laughs>
He? Sami abi bu uşağımda şov yapaysın da.
İşimizdir şu an biliyorsun da.
İşindir da.
Oo.
Bırak zorlama zorlama, bırak alsın alsın. Korkma. Çok iyi çok iyi. Sineriti aldın. Tamam topla abi.
Elimden sıkarım.
He?
Açıyor da.
Sen elinle çok sık.
Oo, ya Allah Allah Allah.
Koparırsın abi, çok zorlama ha. O takım o kadar senin mineri takımların gibi sert değildir ha.
Yok ha. Aha. Kendine bıraktım.
Tamam yavaş yavaş al. Tatlı tatlı bak. Heh.
Gel istersen sen al da.
Yo yo senin kısmetine ben karışmam.
<laughs>
Ben sana dolaştırmayayım dur. Aman abi. Balığı boş bırakma.
Yok. Askı al.
Hı. Seni Allah kahretmesin. Ha yok tamam gölgeymiş. Geliyor değil mi ucunda?
Yok.
Helal abi. Bunda yapacağın en büyük hata aynı yere sarmak olur.
Yok yok ayarlar.
Siniriti aldın abicim.
İnşallah sınaret. Asılmasına Orfo'ya da benziyor.
Kafa vurmuyor mu hiç?
Yok şu anda kafa yok.
İntikamımı aldın mı yoksa ya uşağım? <laughs> He?
Kaç metreden aldık bunu?
124. Daha dur yalın çok senin daha çok çalışacaksın.
Sarmay ki.
Hı?
Oh.
Yoruldun mu be ihtiyar?
<laughs> Vallahi sabaha kadar üstünde dururum bunun. Var bir 10 kiloluk var ha, sağ söyle.
Sen onu bırakma boşa.
Elimi ağrıdı ha, gel.
Ha? Çalışamıyor musun?
Elimi ağrıdı al.
Ver.
Alışan elim ağrıdı, kolum ağrıdı.
Takmışsın dibe.
O kadar sardı kafayı mı yedi? Geleyim mi?
Balık var çünkü ama kayada. Uf.
Çok büyüktür be.
Abi balık çok büyük.
Çok büyük balık. Aman da koparma, kurban olayım sana.
Bir dinlen o zaman, ben vereyim sana. Bu işin şakası yok ya. Balık çok büyük abi.
Büyük balık. O kafa vurmasını görmez.
Bu ben sana bir şey söyleyeyim mi? Orfos falan değil ha.
Nedir lan bu?
Bluefin olmasın da bu.
Ya olsun bir şey de ne olursa olsun. Gel. Asılı değil mi? <laughs>
Eyvah, bir şey kurtuldu ha.
Ne <laughs> Neyi kurtuldu la? O dediğinden daha büyüktü belki de.
Bu da büyük.
Gel elinden toplayayım sen sar.
Hı?
Keser elimi sar.
Abi koparırız ha.
Zorlama. Dursun yorulsun kardeş.
Bak aç.
Hiç zorlama. Gerekirse sabahlarız burada. <laughs>
Zaten ama dibe takacak, ondan korkuyorum.
Yok aldık onu yukarı ya. Yukarıda.
Gidiyor ama hiç daha alamadım yukarı.
Yukarıdadır. Oo. Üstüne çekelim bak.
Koptu.
Ah.
Hiçbir şey yapmadım abi.
Vallahi de. Çek bakayım. Oradadır o gene acı. Şu an ne yapalım? Kısmet. Vallahi benim bileklerim ağrıdı. Çok büyük be. <laughs> Üzülme be, ne yapalım?
İki de dayak yiyoruz takımlardan.
Ne yapalım?
Ya ben bir şey yaptım, sen gördün.
Ya kaçacaktı kaçtı. Bir şey yapamayız.
En dipten.
Nasıl lider la bu?
İnce abi. Bu iş için değil ki bu. Balıklar için değil ki bu.
Yapma be. Bağlayalım büyüğünü oğlum. Büyük balık var burada ya.
Bak.
He?
Tırtıklara bak.
Vallahi be.
Lideri patlattı.
Ya asıldı lan.
Çok büyük de. Bu ama şey değil de.
Al. Bu ya mineridir.
Mineriydi bu.
Bu büyük miner.
Miner dedin, çok büyük mineriydi.
Büyük miner. Bu çok büyük miner şu an.
Ben reklamı çok sevmem ama yerli üretim. Ghost Gökhan'ın yaptığı. Arkadaşlar bu gördüğünüz resmini de çektim. Deniz kabuğundan farkı yok. Muhteşem işçilik. Gökhan Abraşoğlu, Ghost Fishing. Deneyeceğim birazdan, çok merak ediyorum. Yediğim dayaklardan sonra karar verdim. Dedim ki o kadar sağlam bir takım yapacağım ki balık geldiği zaman 3-5 dakika içerisinde yukarı çıkaracağım. Ve nitekim öyle olmuştu. Zaten kalamarda panik olmaya başladı.
Ama sevmedim ben bu.
Gidiyor kalamara doğru sanki ha.
Bu görüntüyü sevmedim.
Niçin? Gene yattı bunu.
Tamamdır bak geldiler. Bu görüntüyü sevmedim ben.
Niçin?
Of. Of. Aldım.
Görüntüyü sevmemiş. Nasıl sevmemiş?
Aa! Ah, var var var.
Tam yutsun onu, tam yutsun ya. Evet. Hadi hayırlısı. Kuzudur ha.
Büyük, çok büyük.
Kuzudur yani.
Olabilir. Ama bu takımı ben boşuna yapmadım.
Ha bunun sapı yok değil mi?
Abi çok aynı tarafa yatma benimle. Çok sağlam mal.
Da köpek balığı olmaz. <laughs>
Yok. Kim kimi sökerse oğlum.
Moral bozukluğu olmasın ha. So geçenki gibi vallahi.
İnşallah inşallah. Şu motor guide'ın
Hı?
kumandasını al.
La yere niye ataysın?
Abi ben bu kamışla bu zor iş bu ha, söyleyeyim sana.
Heyecan yapma. Yavaş, acele etme ya. Yavaş yavaş. Gelecek. Çevireyim sana bunu, kamerayı alayım mısın?
Yok seni çekiyor, elleme sen de.
Hop bak ilk önce tuttu sonra bıraktı. Tekrar aldı onu ha. Ya canlı kardeş canlı.
Şu an kalamar tamamdır. Dur.
Geliyor ya. O kadar haydi. Urfudur bu ha.
Olabilir, çok güzel bir şey. Bu sefer inşallah göreceğiz abi.
Avının sapı yok ya. Keşke sapı olsaydı.
Şu kakıç var arkada.
Hı?
Koltuğun altında.
Ha bu mu? He?
Ha?
Bu mu?
Yok yok. Demir ya çakmak için.
Ha bu koltuğunu al.
Ha, ya yer orada altta işte. Uf, sağlam ama. Abi.
Haydi şu an aha gösterdi kendini.
Beyaz lazım.
Miner.
Ha?
Miner.
Miner mi? Değildir ya.
Moralim mi bozuldu Miner? <laughs> Şey de olabilir ha. Şey de ben Miner de canım ben.
Miner miner.
Geçenki de Miner'iydi. Şu an kaçırdı bunu.
Abi geliyor.
Gelsin sen şey. Yanaştım bana doğru. Biraz daha.
Dur.
Bir tur daha atsın, dönerken alacağım. Gel bana doğru. Gözlerini
Abi aman. Abi. Abi uzun da duruyor ağzında. Tamamdır.
Eh.
Getir kenara getir. Biz canlı. Heyecanlı. <laughs> Şöyle bir 6-7 kilosu var herhalde.
Var var.
Güzel güzel güzel.
Var var kuzi kuzi.
Kuzu kuzu. <laughs> Demin de sürü vardı.
Var abi altta geziyor ama canlı yemişsin.
İşte bak bir kalama.
Canlı yemişsin kardeş.
Evet bizim muhteşem midye kabuğumuz canlıyla beraber affetmedi. Gökhan'cığım teşekkür ederiz bu arada. Sami abiyle birlikte.
Hı.
Bunun kaçarı yok bu zaten, oturmuş güzel. Küçük ama tam yemelik. <laughs>
Ahtapot şey nereye gitti? Kalamar.
Kalamarı o artık Hakk'ın rahmetine kavuşturdu diye düşünüyorum abi. İki, baksana bütün iğneler girmiş be. Ne takım yaptım be.
Ama güzel.
He?
Güzel ama şey.
Kuzu ya, kuzuydu belli.
Ya canlı yem başka ya, görüyorsun da.
Ya indirmenle görüyorsun işte hemen.
Demek ki o altta yatan buydu ha.
Demin de sürü bunlardan da işte. Anladın?
Bunun kaçma şansı hiç yok ha.
Yok ya yok. Anca takım patlayacak, o da
Bu takım patlamaz.
P6 ip. <laughs> Yani o takım patlamaz zaten.
Bu takım patlamazdı.
Uf, nasıl soktum be abi?
Hı.
<laughs>
O bir tane su o ince yavucu.
Ne yaptın sen be?
Çevirsene onu daha ha.
Ya nasıl soktun?
Dur.
<laughs> Ha? Organ nakli yapmışsın be, içeride kaldı.
Dur dur.
<laughs> Neyse dur böyle göstereyim.
Yok ya.
Güzel.
Herhalde bir buçuk dakikada aldık kenara. Tut abi ucundan tut.
Dur bakayım.
<laughs>
Çek.
Ha.
Onun çıkma yeri var ya. Çek onu.
Nereye?
Bak arkasını döndür bunu. Ha, öyle döndürerek çıkaracak.
Yok abi sen bayağı bir... Ha şöyle.
Ha. Ha, evlat güzel ya. Hı? Nereye koyacak bunu?
Alışık değilim, ne zamandır sarmıyorum şey makine ya.
Yer var mı? Yer var mı? Yok da.
Dur dur, güzel bir resim çekelim de. Arkadaşlar. Güzel, çok güzel. Ve 5-6 kilo falan ama. GoPro stop recording.